Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün İstanbul'un en iyi hamburgercilerinden bir tanesine geldik. Ama bir özelliği var, hamburgeri ben yapacağım. Ben dedim ki kendi yiyeceğim hamburgeri ben yaparım. Mekan sahibi dedi ki gel görelim seni. Belki işe başlarım, bilmiyorum. Güzel bir hamburger yapacağım. Çok beğendirtirsem de menüye koyduracağım. Hadi gidelim. Kolay gelsin. Dediğim gibi mükemmel bir hamburgerciye geldim. Hüsnü benim arkadaşım ya. Harika bir yer açtı. Ben açılışına da gelmiştim. Bugün de dedim ki ne zamandır gelmiyorsun, niye hamburger yemiyorsun? Biraz zayıfladın, süzüldün, sana hamburger yedirelim dedi. Dedim ki ben kendi hamburgerimi yaparsam gelirim. Doğru mu?
Doğru.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ben şimdi bir hamburger yapacağım. Eğer Hüsnü Bey beğenirse, işletmedekiler de beğenirlerse tadına da bakacağız. İsmini Emburger koyacağım.
Hamburger.
Emburger. Emburger gerçekten bomba gibi giriş yapacak diye düşünüyorum ben. Beğenirsek menüye de koyacak Hüsnü Bey, söz verdi. Abi bu burgerci kendinden çok söz ettiriyor. Kasaba Burger. Ne kadardır açık burası?
Bir yıldır açığız takriben.
Bir yıldır açıksınız. Hamburgerlerle ilgili iddialı bir lafın var senin.
İnsanlar vermiş olduğu parayı doya doya yiyecek.
Şimdi menüleri, bir tane menü alabilir miyiz? Şöyle menülerini koymuş buraya Hüsnü Bey. Bak onu kapattım direkt. Arkadaşlar menülerdeki diyor ki yani şuradaki ürünleri yediğiniz zaman diyor bunun ben parasını alıyorsam insana da ona göre hamburger yediriyorum.
Kesinlikle öyle.
%100 dana eti.
%100 süt danasından mamullerimizi elde ediyoruz.
Wow. Peki buraya gelip gerçekten şunu merak ediyorum. Ben rekortmen bir adam değilim ama bazen böyle 30 kilo 40 kilo adamlar, 50 kilo adamlar bilmem kaç tane hamburger yiyorlar. Böyle çok müptelası var mı? Bir oturuşta hani bu o kadar yiyemez dediğim birinin böyle 2, 3, 4 hamburger yediği oldu mu?
5 hamburger yiyeni gördüm. 100 gramlık köfteler halinde 5 hamburger yiyen müşterilerimiz oluyor.
Şaka. Abi hamburgerler bu kadar bu kadar gerçekten büyük. İçindeki etleri de büyük. Malzemesi de bol. Bir de kasaba sos var.
O yeni bir çıkarmış olduğumuz sos ama şu an gerçekten perfect.
Onu var ya, onu birazdan ne yapacağım? Biz o zaman birazdan tezgahın başına geçiyoruz. Dediğimiz gibi kendi yiyeceğimiz hamburgeri kendilerinin müsaadesiyle kendimiz yapacağız. Daha doğrusu ben yapacağım. İsteyene ısıttırırım ama çok vermem. Tezgaha geçebilir miyiz?
Tabii ki. Dükkan senin Emre Bey.
Harika harika. Hadi bakalım. İbrahim Bey nasılsınız?
Abi sağ ol. Gördüğün gibi yoğunuz. Abi bir patates kızartması.
Yoğunlarmış. Yoğunlar tabii.
Teşekkür ederim.
Eğer ki hamburger yapacaksan bu işi şefi olman lazım. Yani şef olacaksan da şef gibi takılman lazım. Biz de yanlış anlamasınlar, öyle dümenden yapmıyoruz bu işi yani. Bugün hamburgere yeni bir boyut kazandıracağım. Kapat. Arkadaşlar hamburger yapmaktan vazgeçtim. Erken istifa ediyorum. Çünkü tezgah çok sıcak. Yanıyor yanıyor burası. Evet abi. Abi şimdi ben hamburgeri kralını yapacağım diye iddia ettim. Bana abi çıkart. Dükkanda ne kadar köfte varsa getir buraya. Yok 10 tane, 10 tane şaka yapıyorum. 10 tane köfte. Dana köfte. %100. 6 kilo verdim şu anda da abi işin başında. Aç abicim köftelerini. Şimdi arkadaşlar önemli olan böyle kötü gözüken bir hamburger yapmak değil. 500 köfteyle de yaparız, doğru mu? Yapmayacağız 500 köfteyle. 10 köfteyle yapacağız. Lezzetli, cheddarlı, medarlı böyle efsane bir şey yapacağız. Arkadaşlar köfteyi sevmek gerekiyor öncelikle. Şimdi biz köftelerimizi dizelim. Güzel güzel pişsin. Burada Emre ustanız şov yapacak. Allah'ım bu ne sıcak. Neyse. Yani ortaya çıkacak malzeme öyle bir malzeme olacak ki değer yani. Patateslerimizi atalım bir yandan da. Aa, onları da ben atacağım bir dakika. Her şeyle yapmam lazım çünkü. Oy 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 oy. 7 8 2 tane daha attık mıydı? Bu iş tamamdır. Abi işte erken çevirmeyeceksin. Ben şimdi erken niye çeviriyorum? Normalde siz çevirseniz olmaz. Ben çevirsem olur. Bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 köfte. Bende kalmıyor. Oh. Oh. Bunlar pişe dursun. Biz patateslere geçelim. Evet. İşin sırrı patatesi sevgimizi katmak. Sipariş geliyor herhalde. Arkadaşlar yok mu bakan buraya? Biraz şova geçeyim şöyle. Çocuklar ben yokum. Sorarlarsa şu an hamburger yapıyorum. Birazdan çıkartıyoruz patateslerimizi. Oo. Sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten efsane oluyor. Yaklaş şuraya, şuraya yaklaş, şuraya. Ben değilim buradaki olay. Olay buradaki köfte. İsmet 50 kere dönme. Oraya döndüm, bana döndüm, bir daha dön, kal orada. Yani hızlı değil, yavaş yavaş. Sakin sakin. Gel al bir daha. İşte arkadaşlar bakın. Şu koku var ya. Ağzım yanmayacağını bilsem ısırırım şu anda. Bak bak bak. Bak bak.
Şimdi alta yorum yazacaklar niye maskesiz pişiriyorsun köfteyi diye. Pişirdiğim köfteyi ben yiyeceğim. Yiyemediğimi de tabii ki sokak hayvanlarına vereceğiz. O yüzden bu alanda benden başka da kimse olmadığı için maske takmadım arkadaşlar. Çünkü nefes alamıyorum. Çok sıcak. Şu an müşteriye falan hamburger yapmıyoruz yani. Bunu böyle bir yerliyesim geliyor benim, mangal gibi usta olmuyor değil mi öyle? Of. Of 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 of. Of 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 of. Of of. Of. Alamadım. Adamsınız adam. Bana özel hareketler bu. Ekmek alabilir miyim? Teşekkür ederim. Arkadaşlar. O gördüğünüz 10 tane köfteyi bu hamburgerin içine koyacağım. Kes abi.
Abi ne duruyorsun burada? Izgara niye boş?
Sana ne oğlum? Yandım sıcaktan ya. Çevirin köfteleri, geliyorum ben. Kes burayı, yayınlama. Dur. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Ne yapacağımı anladınız. Arkadaşlar şimdi hamburger benim hamburgerim ya. Hamburger. Neden böyle 4 tane cheddar var? Çünkü ben çok cheddarlı sevmiyorum. 10 köfteye de 4 cheddar. 5 cheddar ancadır. Ben bunu nasıl yiyeceğim ya? Vallahi hakkınızı helal edin. Çok üzülüyorum şu anda. Yani videonun gerisini izleseniz mi izlemeseniz mi? Bence izleyin. Köfteler yanıyor lan. Şimdi arkadaşlar pişen köftelerimizle hamburgeri yapıyorum. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi tek ekmek demiştik. Şunun ucundan tadına baktım. Kusura bakmayın. Oh. Araya bir tane cheddarlı çakarım ben abi. Bu devrilmesin bu. Şuradan şöyle. Ben yeşillik istemiyorum. Yeşillik sevmiyorum çünkü. Hamburgerin içinde. Bunu da tabii ki asla yiyemeyeceğim ama menüye sokmaya çalışıyorum bunu. Evet arkadaşlar. Aman Allah'ım.
<laughs> İlk defa hayatımda devrilmeden. Aa, bunu kapatmam lazım. Aa, birisi şöyle bir destek verebilir mi bana ya?
Bunu kırayım mı Emre abi?
Kırma. Ver abi. Evet, patates tepsimizi alalım. Hamburgerimizi gösterelim mi biraz daha? Arkadaşlar cetvel yok değil mi? Bayağı. Bak benim elime. Koca bir karış. Ve köftelere bastırdım yani şu anda. Evet, patatesimizi alalım. Koy babacığım. Bunu ben iki kişi götürmem lazım. Kasaba sos yok mu yani şimdi bana? Bana kasaba sos yok mu? Kasaba sosu icat eden benim, bana kasaba sosu. Bir tane daha beyefendi, bir tane daha. Elinizi korkak alıştırmayın. Bir tane daha beyefendi, bir tane daha. Video çekiyorum ya, bedava alayım biraz daha. Ver 3-5 tane daha eve götüreceğim. Tamam tamam, son son. Son, ver bir tane daha ver, tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunu alıyorum. Şöyle. Şöyle. Şöyle İsmetciğim böyle geç. Böyle geç. Geri geri düşmeden. Gel bakalım şöyle. Şimdi düşüyor mu? Düşmüyor. Hamburger niye yamulmuş? Bir tahmin et bakalım. Hamburger yamulmuş diyor yan masadan. Kendi tek köfteli hamburger yiyor. Babacım bak. Allah kalkmıyor. Aç ağzını. Tabii ki bunu size yapmayacağım arkadaşlar. Bir peçete alabilir miyim? Burada varmış. Size yapmayacağım bunu arkadaşlar. Çünkü hamburger çok fena oldu. Çok fena oldu. Daha önce yaptınız bundan.
İlk defa sende deniyoruz Emre.
Evet, çünkü daha önce yapılanların köfte gramajı bunlardan değildi. Gramaj olarak bu değil. Bunlar büyük köfteler. Ve efsane köfteler. Cheddar. Kessek mi videoyu ya şöyle bir? <laughs> Bıçakla ikiye bölüp. Arkadaşlar üstüne şeyi, bayrağını takamadım ya. Bayrağını takamadım hakikaten. Bizi bugün ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum. Benim yalnız favorim. Ya bir ısırık almamı şu anda çok istiyorsunuz biliyorum. Hatta yanıyorsunuz bir ısırık alayım diye ama şöyle yapacağım. Köftesinden bir tadına bakacağım. Biraz böyle cheddarlı köftesinin bir tadına bakacağım. Ama cheddar ekmeğe yapıştığı için şöyle. Çünkü insanın en beklediği an. Isırma anı var ya.
Hakkınızı helal edin. Gelin abi gelin. Yabancı yok. Müşteriler sağ olsunlar beni izleyerek doydular. Geri dönüyorlar. Ben biraz daha durursam sana <laughs> iyi kaybettireceğim burada. Var mı abi söylemek istediğin bir şey?
Etin suyunu hissedebildin mi ilk ısırdığın anda?
Abi.
Önemli olan o.
Koca parmaklarımdan görebildiniz mi? Yandı elim vallahi. Abi et. Yemin ediyorum efsane.
Afiyet olsun.
Vallahi çok iyi, billahi çok iyi. Nerede burası?
Burası Bağcılar'ın Güneşli bölgesinde Atatürk Caddesi üzerinde No 13-15D'deyiz. Gelmek isteyen ve bizi takip eden dostlarımıza teşekkür ederiz. Ayağına sağlık diliyorum.
Biz dostuz, arkadaşız.
Emre Mutlu'nun ismini veren herkese %10 indirim.
Bak, bir hafta boyunca bu videoyu izleyip benim ismimi videodan geldim diyenlere %10 indirim yapacak, söz. Bir de Instagram'dan Burger Kasabası'nı takibi alanlardan şu an itibariyle hesabımızı aç. Evet, görüyoruz şu an kaç kişi var. Alanlardan çekiliş yapacağız. 2 kişiye ben burada aynı hamburgerden yapacağım. Hamburger yapacağız.
Hamburger.
Yerseniz yiyin, yiyemezseniz burada yiyecek adam çok. Ziyan etmeyiz. Anlaştık mı arkadaşlar? O yüzden Burger Kasabası hesabını takip alıyorsunuz. Yerimizi zaten söyledik. Bu videonun altındaki yorumlarda da takipteyiz, göreceğiz. Biraz sen konuşsana ya. Ama tam tadında pişirmişsin ya. Tam şefim ya. Tam şefim yani. Televizyonda şef yarışmaları var ya. Bu arada hamburgeri nasıl tuttuğuma bak konuşurken. Düşmesin diye. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Arka tarafta tezgah çalışıyor. Saat de çok geç. Ben dükkanın bir an boş olmasını bekledim. Videoyu çekebilmek için maşallah abi. İşleriniz rast gitsin.
Teşekkür ederiz.
Her şey için teşekkür ederiz.
Seni buraya kadar yorduğumuz için biz sana ayrıyetten teşekkür ederiz.
Benim için değdi abi. Ben şimdi bunu nasıl gömeceğim biliyor musun yani? Arkadaşlar burada bu arada bir ekip var. Şimdi paylaşacağız bunu. Hep beraber. Şu saatte itibaren dükkanda müşteri de yok. Çünkü saat geç oldu artık. Hep beraber gömeceğiz. Sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Afiyet olsun. Allah'a emanet olun.
Bay bay.